Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün videoyu da biraz kısa tutmak amacıyla bizim vites halatımızı ve vites çanağımızı söktük. Şimdi geçen videoda çanak bu arkadaşlar. Bunu on T L'ye aldık parçacıdan. Bir de bir de elim kirli. Evet arkadaşlar, komple de bunu aldık. Yalnız bu bunu pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yeri de iade edeceğimiz için kirletmek istemiyorum. Yani şurası biraz basit gibi geldi bana. Yani çok da basit geldi. Artı daha önceki videoda gösterdiğimiz gibi bunun etrafında bir yine bir plastik var. Bunda yok. Yani yan sanayi biraz basit geldi. Şimdi ben orijinal orijinaldir diyerekten ben sadece parçayı değiştireceğim. Bir de arkadaşlar bizim halatı söktük. O zaman bizim e, bizim vitesler arkadaş arkadaşlar daha önceden anlattığım gibi üç katlı bir bina gibi düşünün. Ortası boş. Birinci kat sol, birinci vites, ikinci vites, orta kat üç, dört, beş ve geri. Şimdi şu halat arkadaşlar bizim asansör görevimizi görüyor. Yani vitesi boşta yukarılara taşıyor. Şu da sağa sola vitesleri geçiriyor. İşte bizim e, bir, birinci vitesler rahat geçiyor. ikiye, üçe, dörde, beşe dediğiniz an orta, orta katlara hadi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Genelde üç ve dördüncü viteste. Ama beş ve geride sıkıntı yaşıyoruz. Bu halat o zaman da dikkatimi çekmişti. Çok sert gidip geliyor arkadaşlar. Yani biraz zorluyor gibi. Ama diğer halat gayet rahat. Gayet rahat. Hani bu belki asansör görevi gördüğü için e, boşluk, boşluk yapmaması adına belki böyle serttir. Orijinalini tam bilmiyorum. E, parçacıda da yoktu. Göremedim de. Şimdi bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Bizim elektro cleaner dediğimiz çok güçlü bir yağ çözücümüz var. Ki bu bunu biz defalarca kullandık. Halen kullanıyoruz. Ee, her türlü yağ çok güzel çıkarır. Ağır sanayide kullanıyoruz biz bunu. Bunları temizleyeceğim arkadaşlar. Toplayacağım. Dediğim gibi ilk başta e, sadece orijinalini kurtarmaya çalışacağım. Eğer ki onda başarılı olursam ve on T L'ye de bu işi halletmiş olursak ne mutlu. O zaman diğer parçayı aldığımız komple seti iade edeceğiz. Yoksa onu takacağız.
Bakalım inşallah başarılı oluruz. Evet arkadaşlar, bizim asansör görevini gören halat bu. Bu dediğim gibi biraz sert gidip geliyor. Sanki hidrolik gibi. Belki de orijinali böyledir. Fazla boşluk yapmasın diye. Diğer halat çok rahat gidiyor. Bu halat çok rahat gidiyor. Ama bu çok sert. Şimdi bu orijinal mi değil mi onu bilemiyorum. Bunu takipçisi olacağım. Parçacım da yoktu. Sipariş üzerine gelecekti. Onun için göremedim, bakamadım. Hmm. Yalnız burada bunun ayar yeri var arkadaşlar. Şöyle cıvatayı gevşetiyoruz. Şu cıvatayı ileri aldığımızda mekanizma biraz daha kısalacak. Ve büyük bir ihtimal o itmedeki sıkıntı biraz geride olduğu için kavramayı yapacak diye düşünüyorum. Ve bunu ayarın da sonuna kadar getirdim. Umarım bu halat öyledir. Yani diğeri gibi çok yumuşak gidip gelmiyor. Bayağı zor gidip geliyor. Evet. Bakacağız. Elektrokleaner'ın gücü. Kurumuş, katılaşmış yağları bile çözüp atıyor. Yalnız pahalı arkadaşlar. Bunun şöyle bir tenekesi, yani bir bidonu yaklaşık sekiz yüz lira falan. Onun için her yerde kolay kolay bulamazsınız. Bu işte gemi sanayinde kullanılıyor. Bunu normalde hava tabancasıyla yapılıyor ama havayla teması halinde çok güzel kafa yapıyor. İnsanı zehirliyor, ciğerlerini falan yakıyor. Ama bu şekilde pek bir zararı olmuyor.
Evet arkadaşlar. Biz on T L'ye halledelim dedik ama bizim aldığımız burç bunun burcu değil galiba. Yerine oturmadı. Gördüğünüz gibi. Biraz dar gibi. Biraz sıkıntılı oldu. Zaten şuradan bakıldığı zaman bunun tırnağıyla onun tırnakları bir farklı. Yapacak bir şey yok. Bu elimizde numune kalacak. Bu tarz bir tane parçacıları gezerken bulursak buna takarız. Bu da bizim yedeğimiz olur. Aldığımız üç yüz yetmiş altı T L'ye gitti gidiyordan aldık. O da bu biraz biz yağladık falan. Ee, ne o? Brake marka. Kutusu burada. Bunu aldık. Yalnız şu bizim orijinalinde şurası şöyle. Bizimkisi düz. Bunun burada kanat var. Büyük bir ihtimal beşten geriye giderken vurmasın diye koymuşlar. Hmm. Bizimkinde orijinalinde yok. İşte bakalım takacağız. İnşallah işimizi görür. At. Birden başla. Sese bak.
Bir,
Evet.
iki, takıldı.
Evet. Evet.
Üç, dört, beş, geri.
Evet. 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 Bir daha yap.
Bir,
Ses ne ya?
iki,
Tekrar bir at.
bir, iki, üç de takıldı. Dört,
Bire bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Abi nereye çarpıyor bu beni? Nereye sıkışıyor bu? Yan sanayi malzeme işte. Hah, tekrar yaptı. Hep birde yapıyorsun değil mi?
evet.
Bir daha yap.
Bir. Vitesleri gezdikten sonra yapıyor.
Bu böyle kırılır ya. Of, tamam, iade edeceğiz. Tamam. Getir anahtarları.